Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Onu da söylemek istiyorum. Bir haysiyetsiz yaşam eylemi süreklilik arz etmeli. Yani tek bir eylem haysiyetsiz yaşamdan boşanmayı gerektirmez. Yani işte bir kerelik işte kumar oynamak gibi. Hani bunun devam etmesi lazım. Ardı arkası kesilmediği zaman arkadaşlar haysiyetsiz yaşamdan bahsedebiliyoruz. Ee, bunun haricinde ne olabilir? Haysiyetsiz yaşam evlilik sırasında devam ediyor olmalıdır. Yani atıyorum evliliğin öncesinde var olan bir haysiyetsiz yaşam evliliğin sonrasında devam etmiyorsa geçmişi gerekçe edip siz boşanma nedeni olarak bunu öne süremezsiniz. Bunu bildiğiniz kabul edilir. Ha bildiğinizi iddia etmiyorsanız, hayır ben bunu bilmiyorum diyorsanız bu durumda butlan nedenlerine dayanarak, yani nispi butlan dediğimiz e, evliliğin yok sayılması tabiri caizse, yani butlanına yok demeyelim de doğrusu hukuken böyle değil ama butlana dayanabilirsiniz arkadaşlar.